Suyu açmamış.
Yanaşma, yanaşma. Uzak dur. Sök radyatörü Ramazan.
Öbür tarafa doğru yık abi.
Selam bu köyden birine ceza yazmışlar. 3 milyar.
Kime ya?
Emrullah.
Ha?
Emrullah.
Bak ya, ben sana daha
<laughs>
Deden sağ diyordu ya.
Ne?
Ora mı yazdı? Jandarma. Celal arkasından sallıyor. Abim de aramış Celal.
Ee?
Ramazan'ın Abdülay demiş, sokaklarda geziyorlar. Jandarmalar bana isimlerini sordu. Yalan kendisi şey diyor.
Ben inanmadıydım la. Abin ne zaman aramış?
Bu akşam.
Ha?
Bu akşam.
Bırak, uzaklaş. Uzaklaş.
Sen o zaten sen burada çalış.
Uzaklaş.
Öbür civata yalama. Tekerler bile sıfır. Tekerler sen mi taktırdın Hasan abi? Üstünden mi aldın? Ön tekerler gitmiş işte. Alacağım mı ön teker?
Ya, taktık ya.
Ha?
Taktık ya.
Hani?
Aha.
Eski tekerle o. Ha. Öbür taraf? Pietas. Bizim eski tekerler de var ama.
Ya inmiş mi bak bakalım.
Ne? Ya indi abi, uyan mı? Ya indi. Uyan mı?
Çubuktan bak, çubuktan.
Oo. Bak çizgiye kadar gelmiş.
Hı?
Çizgi.
Hangi çizgide?
Aha görmüyor musun?
Sil bir daha bak.
Adamlar yapacağım. Açacağım tamirhaneni abi. Hasan abi hani sen de Bakır abilerine şey açıyorduk. Kaynak dükkanı.
Okulu bitirmedik.
Sen kaynak yaparsın. Ben ceyran işlerine bakarım abi bu işler. He? Bir şey yapayım mı?
Hı?
Dur abi, borular atıyor abi. Şu nerede şu boruları çıkaram. Şuradan çıkaracağız değil mi boruyu? Biz gittik öbür gün dipten koyuyorduk ya.
Nerede? Dipten dipten. Öbürsü buralarda.
Buradan mı çıkar?
Tabii canım.